Selam millet. Bugün VZ122 TM ile beraberiz. Eşit ağırlık versiyonunu bir sonraki videoda yapacağım diyerekten video iğrenç bir espriyle başlıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar. Çin seviye 8 orta tank. Nispeten farklı bir tank olduğu için yer vermek istedim kendisine. Değişik bir tank tarzı olan oyuncular olabilir. Ben seviyorum çünkü. Neden farklı bir tank dedim? Öncelikle şunu söyleyeyim. Şimdi seviye 8'de artık sayıları gittikçe artmaya başladı. Eskiden yoktu seçeneğimiz. Eskiden ne vardı? T34 3'ümüz vardı. İğrenç bir tank olmasına rağmen 400 vurması sebebiyle seviyorduk. T44'ün 400 vuran topunu saymıyorum arkadaşlar. Şimdi biri gelecek alttan yorum yapacak. Abi T44'ün 400 vuran topu var. Var kardeşim var da anasını satayım 50 saniyede dolduruyor o tank. <laughs> Onu saymıyorum diyerekten. Bu arada videonun başında yaptığım iğrenç esprinin karşılığını aldığımı gördünüz burada. O yüzden sizin bir şey yazmanıza gerek yok abi. 80 can puanında kaldım. Ben karşılığımı aldım. <laughs> Yani gerçekten boktan biliyorum yani. Hepsinden aynı anda yemek. Orada biri olabilir biliyordum bunu. Zaten onu spotlamayı denemek için aslında oraya çıkmıştım böyle. Ama yani lan üçünden de aynı anda yemek. Yani derler ya cenabet misin kardeşim diye, değilim aslında. Ama maç sırasında da değildim. <laughs> Bir anda 80 can puanım kalınca artık dedim uzaktan takılayım abi, ben gerek yok uzaktan takılayım ama 80 can puanıyla da damage vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da onların örneklerinden bir tanesi. Öyle ağam şahım bir damage yok, hatta sıradan bir damage var ama en azından vuruluyor. Neyse. Tanktan bahsedecek olursak az bir süre kaldı tankın bitmesine. Yanıma mermi düştü bu arada. Biri attı yine oradan bana, kim bilmiyorum. Ama yanımdaki şey toprak kalktı artık. Toprak mı mermer, mermer değil toprak. Toprak ya da çöl. Toprak işte, hepsi çöl abi. Şey, hepsi toprak. Saçmaladım abi iyice bugün. <laughs> Bir haftada video yapmamanın şeylerini yaşıyorum abi. <laughs> Sen bir hafta video yapmazsan böyle seni konuşturmayız. <laughs> Neyse o zaman konuşmayayım, ben tankı anlatayım. Şey diyordum aslında, konu farklı bir konuydu. Seviye 8'de böyle fazla vuran tanklar çok fazla yok diyorduk. Ne geldi? İlk T34-3 geldi. Daha sonrasında Chimera geldi. Daha sonrasında STG geldi. En sonunda da VZ122 geldi. Bu tankları da aslında böyle kendi aralarında bir karşılaştırabilirim. Yani hangisi tercih edilir, hangisi tercih edilmez. Tabii hepsinin farklı özellikleri var ama ben T34-3 ve STG'yi şahsen sevmiyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir soru soracak olursanız Chimera mı VZ122 mi? Gerçekten çok muallakta kalacağım bir soru ama <clears throat> aması var. Bu arada aynı anda birbirimizi vurduk. Yani yine şeye daha yakınım. Chimera'ya daha yakınım arkadaşlar. Sebeplerini de şimdi bahsedeceğim. 2035'lik bir DPM'imiz var. 400 vuran seviye 8'deki bir medium tank için normal bir değer. Abartmaya gerek yok. Yok 2200 olsaydı, yok şöyle olsaydı, böyle olsaydı demeye gerek yok. Olması gereken değer arkadaşlar. 203'lük delişimiz var. Burada bir kısmına göre iyi, bir kısmına göre kötü. Kötü demeyeceğim. Çünkü baktığımız zaman T34 175 deliyor, STG 180 deliyor. Onlar gerçekten kötü. Yani seviye 8'deki medium tankın 175 180 delmesi benim için kabul edilebilir bir değer değil abi. Gerçekten çok kötü. Karşına bir ağır tank geliyor abi. Kıpkırmızı görüyorsun. Kıpkırmızı lan. Ön altı dahi kıpkırmızı anasını satayım. <laughs> Gold'a geçiyorsun. Gold'da ön altını falan zar zor deliyorsun. Kaç deliyor T34 için Gold'u? Çok iyi deliyormuş. <laughs> Gerçekten çok iyi deliyormuş. Sen geç abi T34 3 STG'ye bakalım. STG. Bahsetmek istediğim buydu abi. T34 3 burada çok beni götüden bir örnek oldu gerçekten. T34 3 270 deliyormuş abi. STG mesela 225 deliyor. Yine komik bir değer. Gold'u için bile komik bir değer. Yani Gold'da mesela muhtemelen birçok ağır tankı ön üstünden delemezsin. Devam edelim. 400'lük bir ortalama hasarımız var. 1.9 saniyelik bir nişan almamız var. Tank bu arada arkadaşlar aslında en başta böyle sizi uyarmam gereken noktayı belki sonlara saklıyorum ama şimdi söyleyeyim. Hareketlilik bakımından şöyle örnek vereyim. Tek atış olsun abi. T26E4. Yani ağır tank, ağır tank demişim. Medium gibi hissetmiyorsunuz. Ağır tank gibi hissediyorsunuz. Gerçekten hareketli bir ağır tank. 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 <laughs> Zaten birazdan bahsedeceğim dönüşlerinden anlayacaksınız o zaman. 7 derecelik top alçalışımız var. Güzel bir taret zırhı var. Ama iki tane weak spotumuz var. Özellikle topu iyi olan tanklar delebiliyor. Sabit kaldığın zaman da oradan mermi yiyor arkadaşlar. Ama genel olarak ben beğendim taretini. Ben genelde medium tankta pek hareketli, sabit kalmam zaten. Sürekli sağa sola yaparım. Bu yüzden denk getirmeleri daha da zor oluyor. Ancak face to face yapacaksın. Kafan sabit kalacak. O zaman tabii ki çatır çutur delmekte zorlanmayacaklardır. Maksimum hızımız 45 kilometre. Burada şeyi de alayım abi. Dur, T26 E4'ü de alacağım. Bakayım tam onunla karşılaştırayım. Nokta atışı dedim ama belki yanılıyorumdur. Nerede lan T26 E4? O kadar çok seviye 8'de medium tank varmış ki bulamadım diyecektim. Buldum. Şimdi tabii T26 E4 40 kilometre, onun bir tık daha yavaş ama yani hızlanma bakımından sanki böyle T26 E4, gerçi bayağıdır oynamıyorum T26 E4 ama böyle bir tık daha iyi gibi hissettirdi bana. Bu bildiğin abi hareketli ağır tank. Bence bunu öyle düşünün. Maça öyle başlayın, öyle hareket edin. Yani medium oynuyormuş gibi oynamayın bu tankı abi. Bakın Chimera ile yaparsınız. Chimera ne kadar büyük bir tank olsa da, ne kadar çok hızlı olmasa da medium olduğunu hissettiriyor. Bu tank hissettirmiyor abi. Bu tank ben resmen hareketli bir ağır tankım diyor. Yani bunu bilerek maça başlamanız lazım. Eğer bunu bilmeden ben medium'um, uçarım kaçarım, gezerim sokarım diyorsanız yapamazsınız abi. Yaptırmazlar. Öyle söyleyeyim ben size. Evet. Biraz aslında Blitz hangarı da girip bu hareketlilik bakımından kaçıncı sırada ona da bakmak istiyorum. Hatta bakacağım birazdan. Gövde dönme hızı arkadaşlar 28 derece.
Anladınız değil mi? Tek bu yeter. Yani başka bir şeyden bahsetmeme gerek yok. Gövde dönmesi 28 derece. Bırakın sizin herhangi bir ağır tankı şey yapmanızı, flanklamanızı. Ağır tanklar sizi flanklar. Öyle söyleyeyim ben sizlere. Orta tankta değil mi? Doğru başladım videoya. <laughs> Burada mesela örnek olması açısından T26E4'ün gövde dönmesi 36 derece. Bunun 28 derece. T34 3'ün 44 derece. Chimera'nın 30 derece. Chimera da dönmüyor ama o bile bundan iyiymiş. 50 derecede STG. STG de iyi dönekmiş ha. 50 derece iyiymiş. Doğru bakıyorum değil mi? Aynen doğru bakıyorum. 50 derece. Zırh bakımından 210 milimetrelik bir taret zırhımız var. Mesela Chimera'dan ayrıldığı nokta tamam. Chimera da taretinde özellikle gamma atletten yemiyor ama yan taraflarına denk getirdiğin zaman yiyor. Onun yan taraflarına denk getirmek bunun kupolasına denk getirmekten daha kolay arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani zırh bakımından eğer ki bir taret zırhı istiyorsanız Chimera size istediğinizi vermeyecek ama 122 verecek. Evet. Başka da bahsedeceğim gövde zırhını da bahsedeyim. 125 milimetrelikte nispeten de fena olmayan bir gövde zırhı var. Tabii ki T26E4 değil burada. Şimdi bir Blitz Hangar'a girip şu şeyine bir bakacağım abi. Hareketlilik bakımından medium tank arasında kaçıncı sıradaymış merak ettim şansa. Daha sonra da biraz da tank hakkında bahsederiz. Yarın da bir takipçi videoları yapacağım. Geçen hafta söylemiştim. Gönderin bana diye. Gönderdiğiniz gördüğüm videoları inceledim de. Hatta muhtemelen bunu seslendirdikten sonra mesaj geldi. Bunu seslendirdikten sonra da şey yaparım. O videoyu hazırlarım. Yarına gelecek. Merak etmeyin. Diyerekten şöyle bir tankımızı bulalım öncelikle. Seviye 8'de medium tank 7'ye geçmişim. Of of of. Seviye 8'de ne kadar çok tank var ya. Bunun şeyi ne abi? Çin. Neredesiniz? Çinliler. Aa buldum. Bu sefer çok aramadım. Ben genelde çok arardım. Şimdi bakalım. DPM bakımından 35 tank arasında 30. sırada. Mükemmel. <laughs> Nişan alması 35 tank arasında 20. ile ortalarda. Dağılımı kötü yalnız. Bakın bunu bahsetmeyi unuttum. Bakmam iyi oldu burada. Dağılım 0.35 ile 35 tank arasında 31. sırada arkadaşlar. İyi ki de bakmışım. Dağılım aslında bir medium tank için önemli bir kavram. Ama dediğim gibi tankı zaten bir medium gibi oynayamayacağınız için çok da hissetmiyorsunuz. Gun Depression 7.4 derece mi? İlk defa böyle bir şey gördüm abi. Genelde şey yazardı yani tüm siteler veya oyunda 7, 8 sabit giderdi yani 1-1 giderdi. Bu da 7.4 yazmış. Muhtemelen buna yeni geçti bu site. Diğerlerine de bakmak lazım. 7 diyelim biz. Oyunda da 7 yazıyor bildiğim kadarıyla. Maksimum hızımız 45 km ile 35 tank arasında 29. sırada. Bundan daha kötü 6 tane daha tank varmış maksimum hız bakımından. Birisi T26 Super Pershing de diğer 5 tanesi ne acaba? Şu anda düşünüp vakit kaybetmek de istemiyorum. Devam edelim. Geri geri ise 15 km ile 35 tank arasında 35. sırayla rekoru bırakmıyor kimseye kendisi. <laughs> Efektifte yine on hard terrain'de 35 tank arasında 35. On medium'da 35 tank arasında 35. On soft'ta 35 tank arasında 35. En kötüsü arkadaşlar. Traverse'de bir taret'te de 35 tank arasında 35. Yine 35 tank. Evet, en kötüsü abi. Yani bildiğin hareketlilik bakımından en kötü medium abi. Yani başka da bir şey söylememe gerek yok. 35'inde hepsinde de 31 tanesinde bile 34. çıkmadı. Evet, genel özelliklerimiz bunlar. Şimdi tabletimizi bir kenara bırakalım. Biraz daha maçtan bahsedelim. Videonun yarısına gelmişiz. Biraz da bir dahaki haftaki şeylerden bahsedelim. Diriliş modu gelmiş. Yanlış görmediysem 4 günlük gelmişti. Yani kısa bir video. Yani kısa bir video demişim. Yani kısa bir süre video yapmama yetecek mi yetmeyecek mi bilmiyorum. Denerim. Ben seviyorum modları. En boktan modu bile oynuyorum şahsen. Yalan söyledim, oynamıyorum. Şeyi oynamıyorum mesela. 5 vesaire 5 modu oynamıyorum. Bunun haricinde gerçekçi modu da çok nadir oynuyorum. Ama hepsini oynadım bir kere. Denedim ama 5 vesaire 5 daha artık gelince oynamıyorum. Şimdi İzleyelim arkadaşlar. Karşımdaki bir ağır tank VK4502A. Burada bir medium tank olan 122 TM'yi flanklıyor arkadaşlar. Alkışlıyoruz 122 TM'ye. <laughs> Bir alkış 122. Gerçekten yani mesafe olsa, yan tarafta bir şato olmasa flanklamaya başaracaktı beni. Bu arada özellikle bakın mesela AP'yi inatla geçmedim böyle AP'den. Lan dedim kendimi yukarı çıkarırsam VK'nın açısı kaybolur. Yukarıdan baktığım için AP'li derim dedim. O yüzden başta atmadım. Kendimi geri attıkça, açıyı kaybettikçe VK yine kırmızı gözükmeye başladı. En sonunda mecbur gold attım. Yani aslında yeter diye düşündüm 203 mm ama yetmedi maalesef ki. Neyse. Evet, <laughs> burada da bir tane mallık yapıyorum. <laughs> Muhtemelen daha önce denemedim. Ya da belki denedim, başardım ama altındaki tankın medium olduğunu düşündüm. Kağıt üzerindeki değerine inandım. Buradan çıkmayı denedim arkadaşlar. Çıkılır buradan. Bakın çıkılır. Bence mallık değil aslında ama bu tankla çıkılmaz. Ben buraya çıkmıştım daha önce, hatırlıyorum. Ne kadar mesaj geldi ya. Kargonuz dağıtıma çıkarılmıştır abi. Cumartesi günü saat 5'te, bir de bugün resmi bayram, kargom dağıtıma çıkarılmış. <laughs> Ulan beklesen hafta içi falan gelmez. <laughs> Cumartesi günü tam olmasa pazar günü götürecekler. Neyse abi. Şu an iş yerinde olmadığım için maalesef ki. <clears throat> Bu arada bugün resmi bayram olduğu için evdeyim ama yarın patron otele geleceği için pazar günü çalışmak zorundayız. Tam da böyle çok güzel hayaller kurmuştum. Of demiştim, 2 gün tatil, cumartesi pazar böyle. Cumartesi günü videolarımı yaparım falan. Daha sonra akşamında böyle birazcık Netflix'ten falan film izlerim, film izlerim. Pazar günü de böyle hafta içi böyle genelde 6,5-7 saat arası uyuyorum arkadaşlar. Pazar günü abartıyorum. Hiç alarmı kurmuyorum pazar günleri. Geçen pazar 9 saat 12 dakika uyumuşum. Bu pazarda hedefim 9 saat uyumaktı böyle. Alarmı kurmadan artık işte vücut ne zaman hazır hissediyorsa uyanmaya o zaman uyanırım gibi bir hayalim vardı ama bugünkü gelen WhatsApp grup mesajını gördükten sonra bütün hayallerim suya düştü maalesef ki. Yarın yine güneş 7'de kalkar. Pazar günü.
Evet, Çimeracığım Gold'u bize bırak dedi. Bakalım alabilecek mi Gold'u? Şimdi yine bir aslında yani maçın başında tabii ki yine medium gibi gitmem gereken yerlere gidiyorum ama ne yapıyorum mesela? Takımım buradan geldiği için gidiyorum abi. Mesela buraya benim takımım sol taraftan gelmeseydi ben hiç buraya gitmeyip bir ağır tank gibi sağ tarafta oynardım ama takımım zaten benden iki kişi buradan geldiği için ben de en azından ortada biraz daha takılayım. Daha sonra başlar yaparım. 3 kişi gelmiş bu arada, pardon. Burada aslında bu maç çok ilginç maçlardan bir tanesi. Yani 4 tane 3 tane medium'umuz adamları arkadan basıyorlar. Ben ortadayım. Yani bizim ağır tanklar basamadı mı? Ben mi pasif kaldım? Bilmiyorum ama yani bu maç hiç beklediğim gibi olmadı. Burada muhtemelen Çimera gerçekten dua etti. Spoiler verdim bu arada, artık yapacak bir şey yok. Çimera gerçekten dua etti ama çok yani bu tarz durumlarda 10 maçın 9'unu bu şekilde oynayan takım kazanır. Yani iki arada kalan takım her zaman kaybeder. Bu maçta öyle olmadı abi. <laughs> Maalesef ki öyle olmadı. Bizim ağır tanklar basamadı. Bilmiyorum, ben de mi yanlış yaptım emin değilim. Ne yaptığımdan ben de yani onlar soldan geldi. Sağ tarafta bizim ağır tanklar var. Ben de ortadan zorlayayım dedim. 3 tank arasında kalsınlar diye düşündüm ama burada güzel tuttular. Mesela Çimera hemen arkaya döndü. Onunla beraber T44 de dönmüş galiba. Diğerleri de ağır tank, bizim ağır tanklarla ilgilendiği için bizim ağır tanklar basamadı. Arka tarafı tutan oyuncular onlar da iyi oyuncu çıktı. Yani en azından Çimera iyi. Diğerini bilmiyorum. T44 muhtemelen iyi değildir ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben de buradan çıkayım. Belki şunu düşündüm. Buradan çıkmak yerine bizim mediumlara destek vermiş olsaydım belki o zaman daha fazla iş yapardım. Belki o zaman maçı alırdık diyeyim ya da size. Belki onu yapmadığım için kaybettik. Belki bizim mediumlar çok gereksiz bastığı için kaybettik. Ama bence bizim mediumlar yanlış yapmadı abi. Bizim mediumlar bakın hala ölmediler. Tortuz öldü. Bizim mediumlar yaşıyorlar. Birazdan ölecekler ama bence iyi dayandılar. Bilmiyorum abi, ben bu maçta kaybetmememizin sebebini tam olarak anlayamadım. Eğer ki siz anladıysanız yazın yorumlara abi. Abi sen bastın, senin yüzünden kaybettik. <laughs> Geliyorum şimdi yorumlar. Ben de sonucunda birilerinin dikkatini dağıtıyorum abi. Geldim burada en azından VK'yı çektim. Çıktım yukarıdan şeye vurdum. Emir'e vurdum falan filan. Yani öyle boş boşuna takılmadım açıkçası. Neyse, VK'cım burada bana gelmeyi tercih ettiği için açıyı kaybetmemek adına hemen kendimi geriye atıyorum ve burada VK'yı garajına gönderiyoruz. 401'i çektik. İşte 400'leri vurması gerçekten bu tarz durumlardı. Yani ağır tankta karşı karşıya geldiğinde adam diyor ki lan diyor bu medium, ben bunu çıtır çıtır yerim diyemiyor. Sana vuruyor 400, sen vuruyorsun 400, sonra bir duruyor lan lan sen medium değil misin kardeş? <laughs> Hayırdır 400 400 vuruyorsun falan gibisinden. Yani ağır tank gibi kapışabiliyorsun, işin şakası bir yana. O sana 400 vurduğunda sen de 400 vurabiliyorsun. Eğer ki medium'dan ziyade böyle hareketli bir ağır tank gibi oynamak istiyorsanız o seçeneği de size sunuyor arkadaşlar bu tank, öyle söyleyeyim ben sizlere.
He, ben hatırladım abi. Ben bu maçta nerede hata yaptım hatırladım. Bakın şimdi sorun. Jagdtiger'ı aldım şimdi, eyvallah. Güzel. Can puanıma nispeten iyi. Burada mesela yani burada sürekli hull yapmayıp da gerçi bunu yapmamın sebebi de maçı oynarken şöyle düşündüm. Ben spot yapayım, bizim arka taraftaki tanklar vursun. Ben bu yüzden burayı şimdi bırakmadım aslında. Ama daha sonra yani maçın gidişatını gördükten sonra şöyle dedim. Yani burayı bırakıp ya da belki şu hamleyi yapmamış olsaydım. 437 yememiş olsaydım. Her neyse. Demek istediğim şu. Burada takılmayıp direkt sol taraftan gidip Chimera'yı çekseydim maçı alırdım. Sonucunda geriye kalan tank Tortus olacaktı. Tareti dönmeyen bir tank olacaktı. Burada tehlikeli oyuncu aslında Chimera. Ama maalesef ki maç içerisinde. Yani şöyle söyleyeyim açıkçası. Bu maç yine olsaydı ben muhtemelen yine böyle takılırdım. Sonucunda her maç istediğiniz gibi gitmiyor. Yani arka taraftaki oyuncuların böyle takır takır öleceğini düşünemezsin açıkçası. Yani yine aynı maç olsa ben muhtemelen yine burada takılıp yine buradan hull yapıp atış yapmayı denerdim ama bu maçta istediğimiz gibi gitmeyecek olaylar. Denemedim. Burada Tortoise'un lanet olsun artık zırhı eskisi gibi öyle taretinden demişim. Kuposundan sürekli yemediği için burada sektirmeyi başardı ve daha sonra ikisi beraber basarak beni almayı başardılar. Yapacak bir şey yok abi. Adam 1000 gold mu kazanacaktı ne? Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Ben zaten basın hesabında oynuyorum. Çok da bir önemi yok. Evet, bir maçımız kaldı geriye. 3400 vurmuşuz. Adamların Tortoise'u da bayağı vurmuş. Tortoise'un lan sen. Nasıl vurduk sana o kadar bilmiyorum. <laughs> Evet. Bu maçta yine tier 9 maça düştük. Ne yapıyorum mesela? Gerçekten bir medium olmuş olsaydım, yani safkan bir medium olmuş olsaydım orta tarafa gidip spot yapardım, değil mi? Biliyorsunuz yani birçok haritada, yani bu haritada en azından sizlere 50-100 tane maç izletmişimdir. Belki daha da fazla. Geçen de kaç YouTube'a 1000 tane video koymuşum abi. Bildirim geldi bana. 1000 video. 1000. <laughs> Gerçekten çok video yapmışım. Eski en azından artık eskisi kadar yapmıyorum ama 1000 video da sağlam bir video. Muhtemelen o 1000 videonun en azından bir 50-100 tanesi bu haritada geçmiştir diye düşünüyorum. Tabii bunun içerisinde şey var mı? Katılanlara yaptığım videolar var mı? Yani katılanlara yaptığım videolar varsa en az 150 video oradan sayalım abi. 1150 video olmuştur. Neyse, orta noktaya doğru geldim. Yani klasik bir medium'dan ziyade biraz daha ağır tank gibi. Ha, medium tank varken buraya gelip bu şekilde oynamıyor muyum? Oynuyorum. Ama ilk yaptığım hamle genelde orta tarafa gidip rakibin ağır tank tarafında gitmeye çalışan oyuncularını spotlayıp onlara vurmak olurdu. O yüzden o hamleyi yapmadım. Çünkü altındaki tank aslında sadece kağıt üzerinde bir medium. Ama yani şunu da söyleyeyim. Birazcık gömdüm hareketlilik bakımından, bunun farkındayım ama ben bu tankla oynarken keyif aldım. Hatta yaptığım damage'i de söyleyeyim sizlere. Ne kadar şu an hatırlamıyorum. Klasik her zaman olduğu gibi. Muhtemelen bir 10-15 maç falan oynamışımdır ama ben şöyle söyleyeyim size, 2500'ün altında oynadığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Yani oynattırıyor tank. Ben keyif alarak oynadım bu tankla. Güzel de damage yaptım. O yüzden tavsiye ederim şahsen. Gerçi şu an çok yüksek bir fiyatta. 12.500 oldu. Ona da bakalım abi birazdan. Şimdi seviye 8 mediumlarımızı seçelim. Çin'imizi alalım. Çin değil, Rus almışım. Evet, Çin'imizi alalım. VZ122 TM.
18 maçta 2801 ile oynamışım arkadaşlar. Yani beklediğimden de yüksek bir damage'le oynamışım. Evet. <clears throat> Ne kadar bildirim geldi bugün de ya. 18 maçta %73 win rate, 2801 damage'le oynamışım. Yani her türlü arkadaşlar çok güzel damage yapabiliyorsunuz. Bilmiyorum 18 maçın çoğunda ben şanslı mıydım ama zannetmiyorum. Yani ben bu hissiyatı aldım tanktan. Düşürsem düşürsem 2500'e düşürürüm. Bu da seviye 8'deki bir tank için güzel bir ortalama hasar. Bu yüzden sizlere de tavsiye ederim. Ederim etmesini ama bu fiyatı tavsiye etmem arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ne kadardı fiyatı? 12.500. Bir 15'lik vardı, bir 12.500'lük vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım abi. Evet. Neredeymiş? Video bitmeden bakarsam iyi olacak. Kaç günü kalmış? 3 günü kalmış. Aynen doğru tahmin ediyorum. 15.000 gold. Tank sadece tank hakkında 12, tank olarak da 12.500 gold. Bunu alacağınız abi gidin 17.500 gold'la çiftin MK6'yı alın. Çok hiç gerek yok bu kadar yüksek meblağlara. Evet, şu Cavernon'u da garajına gönderelim. Bütün maç sağ tarafta gezip daha sonra üs almaya çalışan Cavernon'u buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Yarın da katılanlar, takipçimin videoları olacak. Katılanlar demişim. Şimdilik görüşmek üzere.